Koca <laughs> Greyder bize bizi kurtaramadı. Abi öyle bir gömülmüşüz ki.
Başka bir arabayla mı geliyordun?
Haki pick-up'la geliyordum, yeşil.
Yap buraya.
Ha.
Yeri falan aç, açmadım ben sana.
Sen buraya girişi az bir şey açtın.
Evet.
Evet. Ha.
Hanımefendiyi tanıdım.
Ha şimdi abi. Ama o zaman batmamıştık.
Batmamıştı, alan açtım ben sana.
Geliyoruz.
Halat ortadan koyma da dolayı ve halat çıkacağına uğraşma.
Abi vurdursam bir şey olur mu?
Vurduruyorum.
Koca <laughs> Greyder bize bizi kurtaramadı.